Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, yeni bir canlı yayınla karşınızdayım arkadaşlar. Yine çok güzel şeylerden bahsedeceğiz. Kudüs'te son yaşananlar, ateşkes sonrasında yaşanan olaylar, ne gibi gelişmeler var? Onlardan bahsedelim. Evet, yayına yeni katılan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videoyu hemen beğenirseniz arkadaşlar YouTube'da daha fazla öne çıkar ve daha fazla kişi yayına katılır. Şu an 40 kişi olduk. Like sayısını da bir 50 yapalım inşallah. 12 like var şu an. Orhan Güzel hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz siz de. Evet arkadaşlar, Türkiye'den bir asker grubu Kudüs'e gidecek mi? Son zamanlarda herkesin sorduğu konu, herkesin konuştuğu konu bu. Evet, son zamanlarda arkadaşlar Türkiye'nin Kudüs'e el altından yardım ettiği de çok konuşuldu geçtiğimiz haftalardaki çatışmalarda. Ve biliyorsunuz şu an ortalık sakinleşti. Ortalık süt liman ve İsrail ile Filistin arasında ateşkes sağlandı. Bazı devletlerin araya girmesiyle ve Türkiye'nin de tabii ki. Ama Türkiye eninde sonunda daha doğrusu Türkiye'den ve birkaç İslam ülkesinden ortaya çıkacak, oluşturulacak bir ordu Kudüs'ü fetih için yola çıkacaktır arkadaşlar. Bu ne zaman olacak? Bunun şu an adımları atılıyor dünyada ve yakında inşallah 60 ülke, 60 Türk ve Müslüman ülke birleşecek arkadaşlar. Tabii bunların içinde belki bazı farklı devletler de olabilir. Yani Müslüman olmayan devletler de olabilir. İnşallah yakında güzel haberler gelecek. Bunlara şahit olacağız. Çünkü ben çok güçlü adımların atıldığına dair bilgiler aldım, duyumlar aldım ve inşallah yakında bütün Orta Doğu'yu ilgilendiren çok ciddi adımlar atılacak arkadaşlar. Ve zaten biliyorsunuz Hazreti Mehdi aleyhisselam da Kudüs'ün fethiyle ilgili Kudüs'le bağlantılı bir şekilde sıkça duymuşsunuzdur. Sosyal medyada ve bazı televizyon programlarında da Kudüs'e gidecek olan o İslam ordusunun aslında Hz Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu olacağını Birçok Hoca Efendi'den duymuşsunuzdur. Hatta geçtiğimiz haftalarda İhsan Şenocak Hoca Efendi Kudüs'ü fethedecek ordunun İstanbul'dan gideceğine dair olan hadisi şerif hakkında bir video hazırlamış. Ve o video sosyal medyada, YouTube'da bayağı bir izlendi. Onu da izlersiniz arkadaşlar. Mutlaka izleyin, tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz, evet, içeride ve dışarıda çok fazla düşman var ama içeride gerçekten ciddi bir şekilde düşman var. Yani Türkiye'nin Orta Doğu'da söz sahibi olmasını ve tüm İslam ülkelerinde söz sahibi olmasını istemeyen içeride birçok şahıs var. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani içimizde Türkiye'nin tekrardan eski güce kavuşmasını istemeyen çok kişi var arkadaşlar. Evet, şu an son zamanlarda konuşulan, son günlerde, son bir haftadır gündemi meşgul eden bir konu var biliyorsunuz. Ve Türkiye'yi farklı bir yöne çekmek, farklı bir yola çekmek isteyen bir akım var. Bir algı operasyonu başlattılar arkadaşlar. Ama şu an Türkiye sessiz ve sakin bir şekilde izliyor, soğukkanlı bir biçimde. Her ne olursa olsun, yani Türkiye'ye karşı ne yapmak istenirse istesin, ne Türkiye'nin gidişatını engelleyebilirler ne de Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu engelleyebilirler. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam inşallah Türklerden ayrılmayacak ve ahir zamanda muhtemelen Türkiye'den zuhur edecek arkadaşlar. Şimdi tabi hadis-i şerifler şu şekilde: Mekke Medine bölgesinde, yani Medineli olduğuna dair, Mekkeli, bazı hadislerde Mekkeli olduğuna dair böyle bir durumlar var. Fakat şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani soyu, dedeleri, belki de dedelerinin dedelerinin dedeleri Medine çıkışlı olabilir. Ama Medine'den birçok kişi biliyorsunuz dünyanın her tarafına yayıldı. Hatta şu an Türkiye'de de binlerce seyit var. Peygamber Efendimizin soyundan gelen kişilere seyit deniyor. Türkiye'de de binlerce seyit var arkadaşlar. Başka ülkelerde de var. Bu yüzden buna çok takılmayın.
Yani ben Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Türkiye'den çıkacağına inanıyorum. Çünkü şöyle bir dünyaya bakın. Türkiye'den başka bir devlet yok. İslam'ı kucaklayan, İslam'ın yükünü omzuna alan başka bir devlet yok arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Ve Kudüs'e yürüyecek olan ordu da Türkiye'den gidecek bir ordudur. Bakın bunu göreceksiniz ilerleyen zamanda. Türkiye'den gidecek bir ordu Kudüs'ü Allah'ın izniyle fethedecektir. Ve o zaman fetih esnasında eğer büyük bir savaş yaşanırsa Mehdi Aleyhisselam da inşallah Kudüs'ün fethinde bulunacaktır. Bu günleri de göreceğiz arkadaşlar. Dedi dersiniz, gerçekten Allah'ın izniyle ilerleyen yıllarda çok güzel şeyler olacak. Şu an Türkiye istese, İsrail'e girse yine Kudüs'ü alır. Yani yine zoraki bir şekilde büyük kan dökülür belki ama yine alır. Ama şu an için Türkiye'nin farklı yolları izlemesi gerekiyor. Çünkü dünyada şu an söz sahibi olan ve süper güç konumunda olan bazı ülkeler var. Yani onların seviyesine çıkmadan böyle bir adım atmak hem mantıklı değil hem de birçok insanın telef olmasına, birçok insanın savaşta şehit olmasına sebep olur. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda çok daha farklı bir şekilde Türkiye Kudüs'ün fethini sağlayacaktır. Nasıl ki Ayasofya açıldıysa Ayasofya'nın açılacağına da kimse inanmıyordu. Ayasofya açıldı. Şimdi sırada Kudüs var arkadaşlar. Bunu ilerleyen zamanda inşallah hep birlikte göreceğiz. Sizler de göreceksiniz. Sizler de şahit olacaksınız. Allah'ın izniyle çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Evet, sizlerin bu konuyla ilgili düşünceleri eminim ki vardır. Bunları birazdan video yayını kapattığımda yorumlarda hepinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlarda inşallah bu konuyu detaylı bir şekilde konuşalım. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Videoyu henüz beğenmeyen arkadaşlar varsa beğenin arkadaşlar. YouTube'da öne çıksın. Şu an 55 kişiyiz ve 35 like var. Like sayısı çoğaldıkça YouTube'da video öne çıkıyor arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olayım. Yani 50 like olması lazım şu an. Teşekkürler. Allah razı olsun hepinizden. Evet.
Belki YouTube'da canlı yayınları takip ediyorsunuzdur. Ateşkes sonrası Kudüs'te, İsrail'de ve Gazze'de neler yaşanıyor? Hala YouTube'dan canlı yayın yapan bazı kanallar var. Bunlara bakabilirsiniz. Yani ortalık şu an sakin. Ama ilerleyen zamanlarda neler olacağı şu an için belli değil. Çok büyük bir çalışma var. Türkiye tarafından bütün İslam alemini ilgilendiren bir çalışma var arkadaşlar. Allah'ın izniyle bunu ben hissediyorum ve zaten Üstad Kadir Mısıroğlu da çok güzel şeylerden bahsediyordu vefat etmeden önce. Türkiye'nin önü açık ve ilerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda daha da bir güçlü hal alacağız, daha güçlü hale geleceğiz diyordu. Ve Osmanlı gücünün de üstüne çıkacak diyordu Türkiye ilerleyen yıllarda. Bakalım hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.